Altın fiyatları ne kadar sorusu 17 Ekim Pazar günü yatırımcılar tarafından araştırılıyor. Kapalı Çarşı güncel 24 ayar külçe altının gram fiyatı 525,08 liradan, Cumhuriyet altın fiyatları ise 3432,07 liradan işlem görüyor. İşte, 17 Ekim 2021 canlı altın fiyatları. Gram altın fiyatı ne kadar? Alış fiyatı 522 TL 16 kuruş, satış fiyatı 525 TL 8 kuruş. Çeyrek altın ne kadar? Alış fiyatı 851 TL, satış fiyatı 868 TL. 22 ayar bilezik gramı ne kadar? Alış fiyatı 474 TL 95 kuruş, satış fiyatı 479 TL 46 kuruş. Reşat altın ne kadar? Alış fiyatı 3429 TL 47 kuruş, satış fiyatı 3493 TL 95 kuruş. 22 ayar altın gramı ne kadar? Alış fiyatı 473 TL 53 kuruş, satış fiyatı 491 TL 84 kuruş. Altın fiyatlarının düşmesi dileğiyle, abone olup beğenirseniz sevinirim, başka videolarda görüşmek üzere.